Sadakayı çoğaltırım, faizi batırırım. Kulum, söz dinle, laf dinle, uslu ol, faiz yeme. Yedim, batırırım diyor. Batırırım. Ve biz batıyoruz. Diyoruz. Her 2 senede bir, 3 senede ekonomik kriz. Niye oluyor? Çünkü bu ülkede faiz var. Ya ben bir araştırma yaptım oradan buradan. Japonya'da faiz yokmuş muhterem. Japonya Müslüman mı? Değil. İsviçre'de faiz yok. Hatta paramı yatırdım İsviçre'de bankaya. Banka senden kira alıyor. Diyor ki bak senin paranı koruyor. <laughs> Allah Allah. Sen diyor bana kira vereceksin diyor. Ne faiz benden istiyorsun? Yani biz Japonlardan, Almanlardan akıllıyız öyle mi? Adam ekonomisini kafir olduğu halde, gayrimüslim olduğu halde ülkesinde faiz yok ama bizim ülkemizde var. Ya Müslüman memleketinde salyangoz satılmaz diye atalarımız bir atasözü söylemiş. Şimdi desem ki salyangoz yemeği var yiyelim. Kim yer ya? Bir tane yiyecek adam bulamazsın. Salyangoz yenir mi hocam? Ne yaptın? Midemizi bulandırma falan. Ama faiz yiyorsun. Aa var mı? Asımat yok. Allah-u Teala. Burası çok acayip muhterem. Şimdi mantığa vurduğumuz zaman hesap makinesini elimize aldık. Cenab-ı Hak ne diyor bu ayet-i kerimede? Sadakayı çoğaltırım. Allah Allah. Hocam nasıl olur ya? Hesap makinesine vuruyoruz. Sadaka malı eksiltiyor. Öyle cebinde 100 lira vardı. Bir 10 lira verdin. Medreseye, camiye, fakire, fukaraya. Kaldı 90. Param azaldı hocam. Cenab-ı Hak hayır diyor. <laughs> Hayır. Çoğaltırım. Öte tarafa geçtik. Faiz hesaba vuruyoruz. 100 lira yatırdım bankaya Allah muhafaza. Bir ay sonra 110 lira oldu. Param çoğaldı. Hayır diyor Cenab-ı Hak. Batırırım, batarsın. Bu ne gibi biliyor musunuz? Bereketi, bolluğu veren Allah Celle. Faize bereket vermiyor. Ticarete veriyor. Faize bereket yok. Ona batırmak var diyor Cenab-ı Hak. Toplumca batıyoruz ya. Ne gibi biliyor musun? Allah dostları bakın kitaplarında misal veriyor. Muhteremler diyor Allah dostları kitaplarında.
Size diyor iki misal vereceğim diyor. Bir koyun hayvancığını düşünelim. Çok affedersiniz. Bir de diyor köpek hayvancağızını düşünelim. Yaratan Allah Celle Celaluhu. Bakalım şimdi. Koyun mübarek hayvanı yılda sadece bir defa doğuruyor. Sabahtan akşama kadar 7 gün 24 saat insanlar koyun öldürüyor, koyun kesiyor, koyun yiyor. Fakat Allah bereket vermiş. Dünya koyun sürüleriyle dolu. Değil mi arkadaşlar? Niye? Çünkü Peygamberimiz hadis-i şerifinde Allah koyuna bereket yazmıştır. Zengin olmak isteyen koyunculuk yapsın buyuruyor. Bereket var mı? Var. Geçtik köpek hayvancağızına. Dünyada kimse köpek yemiyor. Bir batında koyun bir tane doğururken yılda köpek hayvancağızı 9 yavru doğuruyor. Peki kimse köpek hayvanı yemiyor. Peki hiç içinizde köpek sürüsü gören var mı? Yok. Niye? Allah bereket vermiyor da ondan. Verse eyvah. Daha ötesine geçeyim ben size. Ansiklopedik belgesel bir bilgi vereyim. Yılan hayvanı bir batında 40 tane yavru yumurtluyor. Allah ona bereket vermemiş. Ya verse mahvoldu. Hiç hayatınızda yılan sürüsü gördünüz mü? Göremezsin. Bereket Allah'tan. Allah ona bereket vermemiş. İnek sürüsü görebilirsin. Koyun sürüsü görebilirsin. Herkes kesip yediği halde. Deve sürüsü görebilirsin. Keçi sürüsü görebilirsin. Ama yılan sürüsü, köpek sürüsü göremezsin. Çünkü Allah bereket vermiyor. Burayı anladıysak ticaretle faizin ne olduğunu anlamamız. Onun için faizin belası, birinci belası bu. Batma. Ki batıyoruz. Batıyoruz. Diyeceksiniz hocam gavurlar da faiz alıp veriyor, batmıyor. Allah gavuru batırmıyor. Seni batırıyor. Çünkü sen Allah'ın sevdiği kulsun. Sen Allah'ın sevdiği dostusun. Sen faiz yersen bunun tabii ki bir cezası olacak. Bir ceza makbuzu olacak. Bu bedel ödenmeli. Cenab-ı Hak benim kanunum, Kur'an-ı Kerim'im var. Yaşarsan dünya ahiret sana kimse dokunamaz. Ama yaşamazsan kendi belanı kendine çek.
Kendi belamızı kendi üstümüze çekmeyelim. Ülkemizde İslami bankalar var elhamdülillah. Onlarla çalış kardeşim. Çalışma faizsiz bankayla. Çalışma ya. Allah Allah. Yatırmayın. Hele para yatırmak. Mecbur çalışacağım. Para yatırma o zaman. Hiçbir şekilde para yatırma o faizli bankalara. Onları besleme. Ama o hocam ben arabayı son model yaptım. Nasıl yaptın abi? Kredi çektim. Eyvah. Mübarek adam. Müslümanın krediyle bilmem neyle işi olur mu yahu? Bakın size bir misal veriyorum. Çok acayip bir misal. Çevrenizde peki eşiniz, dostunuz, akrabanız hiç sadaka verip de batan gördünüz mü? Bulamazsın. Sadaka vermiş de batmış veya zekat vermiş. Eyvah, battı adam. Bulamazsın. Çünkü Allah bereket veriyor. Faize bereket yok. Batırma var. Beraber toplumca batıyoruz ya. Benzin aldı başını gidiyor. Altın, dolar aldı başını gidiyor. Biz maaşımız Türk parası ne olacak? Ne olacak? Fakirleşiyoruz toplumca. Batıyoruz yani. Allah şükürsüzlükten Allah'a sığınırım. Haşa, elhamdülillah. Yediğimizi yiyoruz, içiyoruz çok şükür. Yani geçinememek hakikaten büyük sıkıntıdır. Geçim darlığı çeken kardeşlerimiz vardır. Allah herkese yardım etsin. Amin. Allah hepimize bereket versin. Amin. Ama bu içine düştüğümüz bu dar boğazdan kurtulmanın sebebi bizde. Bizde. Biz bu faiz işlerini bırakacağız. Allah-u Teala yüzümüze gülecek. Başka türlü mümkün değil muhterem. Mümkün değil. Ayet tahakkuk ediyor. Sen ne dersen de batırırım diyor. Ha batıyor. Batıyoruz. Eyvallah. Ya. Onun için bakın faizin illeti sırf batmak değil. Bu dünyadaki cezası. Bir de bakalım ahiret olayları nasıl olacak? Eyvah. اَلَّذ۪ينَ يَأْكُلُونَ الرِّبَا. Dünyadayken faiz yiyenler var ya. La yekumune illa kema yekumul lezî yetehabbetuhu şeytanu minel mes. Eyvah eyvah. Faizle alışveriş yapan diyor Cenab-ı Hak, kıyamet günü kabrinden kalktığı zaman mahşere gelecek ama nasıl gelecek? Gelemeyecek ki. Kabirden kalkar kalkmaz aniden yere yıkılan, sarhoş gibi bayılan adam kalkacak, yere düşecek. Kalkacak sarhoş gibi. Aniden küt kasılacak, ağzı köpürecek, saralı kimse gibi olacak diyor Cenab-ı Hak.
O zaman abo bütün mahşer halkına rezil olmak var. Millet, aa bak bu adam, kesin bu faiz yedi, baksana. Ayılıyor, bayılıyor. Adam bir türlü kendini doğrultamıyor. Ayet-i kerime böyle. Dünyadayken faiz alan, yiyen ahirette çarpılmış gibi, sarhoş gibi dirilecek. Bir türlü ayağa dikilemeyecek. Küt yere. Eyvah eyvah. Bu rezillik. Dünya rezilliği de kötüdür daha. Ahiret rezilliği çok çok daha kötü muhterem. Allah dünyada ahirette rezil olmaktan bizi muhafaza eylesin. Peki bu bela buna niye geldi? ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ قَالُوا اِنَّمَا الْبَيْعُ مِثْلُ الرِّبَا. Ya arkadaş siz de amma bu faize kafayı taktınız. Ha alışveriş ha faiz demeleri sebebiyle diyor bu bela başlarına geldi. Ayeti kerimeye bak. Hakikaten bir insan faiz alırken öyle diyor değil mi? Ya hoca efendi alabiliyor, alışveriş ya ne olacak? Ha alışveriş yaptın ha faiz yani bu. Benim aldığım faiz değil diyen de var. <laughs> Allah Allah. Ya yapmayalım Allah aşkına. Yapmayalım. Kendimize gelelim. Yani dünyanın rezilliği, dünyada batıracağım diyor Allah yani. Batmak güzel bir şey midir? Aç kaldın çoluk çocukla, Allah cümlemizi muhafaza eylesin. İşlerin güzel gidiyordu. Aa birden battın. Ne oldu şimdi? Hiç unutmam. Ben seramik işi yapıyordum bundan 20-25 sene evvel. Bizim bir ana seramik dağıtıcı bayi vardı. Oranın müdürü ahbabımızdı böyle. Gider gelirdik, otururduk. Hani iş icabı konuşurduk. Oranın müdürü bana derdi ki ya hocam bizim patron çok başarılı, çok akıllı bir adam. Bildiğin gibi değil, iş üstümüzden atlıyor falan. Derdim ya olabilir, Allah daha çok versin falan. Ya sorma dedi. Bizim patron o kadar akıllı ki akşam toplanan parayı hemen gider repoya yatırır. <laughs> Hayda! Akıllı bu mu? Yani akıllı adam bu mu? Muhteremler, o koca şirket bir sene geçmeden battı. Battı. Yok oldu. Ne ismi var, ne cismi var, ne de çalışanları var. Ne oldu ya? Her akşam paranı faize yatırıyordun, çok akıllıydın. Ya Allah cümlemizi muhafaza eylesin. Kimseyi kınamıyoruz. Kınamaktan Allah'a sığınırım. Ama Kur'an Cenab-ı Hak bas bas bağırıyor Kur'an bize. Duyan yok. Dinleyen yok. Ondan sonra hocam ekonomi çok kötü. Yahu feriştah gelse, feriştah Farsça melek demek. Gökten melek inse şu Türkiye'yi yönetmek için sen faiz alıp verince o ülke düzelir mi? Düzelmez muhteremler. Kendimizi kandırmayalım. Sen faiz alıp vereceksin. Ya feriştah gelse senin ülkeni düzeltemez ya. Çünkü Allah'ın kanununa aykırı iş yapıyor. Müslümanın faizle işi olmaz. Salyangoz eti yiyor musun? Iy hocam millet midemizi bulandırır hocam ne olur. Ne oldu midem bulandı? Faiz deyince de miden bulanmalı. Akrep yuvası diyor Allah dostları, alimler, hoca efendiler. O bankalar akrep yuvasıdır. Akrep yuvasından ne yaparsın? Oo kaçarım hocam. Heh, bankadan da kaç diyor, kaç. Çok şükür elhamdülillah.